Japonya'dan yeni döndüm. Dün de söylemiştim. Tabii şimdi Çin, Asya mutfağından senin yemeklerin var. Japon kültürü ayrı ama orada da biraz yakınlık var tabii. Senin menünde gyoza var mesela. Çin mantısı. Ee, orada da tabii çok farklı yani yemek kültürü. Aç kalan Türk arkadaşlar oldu. Ee, çünkü buradaki sushi'ler e, tabii ki birazcık daha bize uyarlanıyor, adapte ediliyor.
Evet.
Ee, orijinaliyle karşılaşanlar işte tofular haşlandı, kendimiz pişirdik, farklı restoranlara, konseptlere gittik. Hep yerde oturduk bu arada ayakkabıları çıkararak. Ee, dolayısıyla çok farklı tecrübelerle geldim. Ee, yemek olduğu için işimi özellikle baktım ama orada bir yemekte en az yedi çeşit malzeme yoksa sağlıksız sayıyorlar yemekleri.
Doğru. Doğru. Evet.
Bir reverans, bir saygı duruşu var. Yemekleri e, çok ciddiye alıyorlar. Yemek kültürü çok başka bir şey onlar için. Hem sokak lezzetlerinden işim dolayısıyla da tecrübe ettim, deneyimledim. Gerçekten çok farklı yemekler var. Tabii yemesi de kolay değil. Ee, hani bizim burada sushi falan yapıldığında yarışmacı aynısı yiyeceğim falan filan diyor ya. <laughs> Yani hiçbir şey değil onlar. Ee, çok farklı şeyler var, malzemeler var. Biraz yakın. Ee, dolayısıyla sizlerin arasında yemeyenler de var. Bakalım nasıl yorumlayacaksınız merak ediyorum. Metin seninle başlayalım.
Zuhal Hanım ben e, sosunu, acısını, eksisini gerçekten güzel yapmış. Elinize sağlık bu arada Kader Hanım.
Oo. Beğendim.
Ben beğendim. Açıkçası bunu beklemiyordum. Daha doğrusunu.
Hmm.
E, ya ekşili olur ya acılı olur ama ikisi de
İkisi de oluyor zaten.
İkisi arada bir arada.
olduğu için e, o yüzden ben beğendim çorbayı açıkçası.
Bir arada. Veya afiyet olsun.
Ben beğendim
Afiyet olsun.
Dark soya koydun mu buna?
yani.
Evet, dark soya renginden dolayı koymuş.
Daha önce içtiniz mi Metin Bey bu çorbadan?
Daha önce içmedim Mert Bey ama beğendim yani çorba olarak ben beğendim yani.
Ee, neye göre beğendiniz? Neye göre?
Niye beğenmişsin?
Gelmeden önce de baktım yani kendim.
Damak zevki var, adam aşçı yani. Hoşuna gitti, keyif aldı demek ki.
Hoşuma gitti yani açıkçası.
Ne güzel.
Ben bunu daha önce içmedim.
Ee, çatalla mı çorbayı içiyorsunuz?
Aa.
Yani çatalla içiyorum. Sonuçta ben bunu nasıl yiyorum? Ye- Tatmam önemli bunun. Ha çatalla kaşık.
E, tabii ki de ama hani kaşık e, kullanabiliriz bu arada, hani çorba olduğu için Pınar Hanım.
Tamam da bunlar
Soya
Bence Pınar Hanım
Soya filizleri
filizlerini falan.
şov yapmaya gelmiş yani açıkçası.
e, normalde içinde zaten soya filizi oluyor, sebzeleri oluyor, tavuğu oluyor.
tamam eleştirmiyorum. Ay Kader Hanım siz bugün maşallah
Kader Hanım dün
Ya tabii ki de
dün
sessizliğinden sonra bugün
yediklerimi savunacağım.
sessizdiniz.
bozmuş.
Dün de konuştum zaten.
Ben daha bir şey
Dün de
Pınar Hanım siz de usulüyle için lütfen ya.
demedim ki. Aa, ya Allah Allah ben şunların ne olduğunu incelemeye çalışıyorum.
Rica ediyorum ya. Yani. Hayır.
Siz niye bu kadar
Çubuk
Çatalla,
yüklendiniz?
makarna, çubuk makarna.
çatalla mı?
Kader Hanım siz dün niye hiç
kaşıkla da
Hiç anlamıyorsunuz ya bir
konuşmuyordunuz?
inceleyebilirsiniz.
şeyden.
Kaşıkla da incelenebiliyor, ayırt edilebiliyor.
Ay Nazmiye Hanım, ay siz de çok üstüme geliyorsunuz he.
Ne olduğunu anlamayacak kadar iki saat çatalla karıştırmanın bir anlamı
Kader Hanım bunun içinde lahana var değil mi?
Siz niye tatmıyorsunuz?
yok ki bunun.
Dekor gibi oturuyorsunuz masada.
Ben zaten tadına baktım Pınar Hanım.
He? Ben bütün yemekleri böyle yapıyor.
Ee, o tacı takana kadar, e, telefonda ilgilenene kadar,
Direkt şöyle, böyle.
Şimdi Nazmiye Hanım bir
makyajınızla
Mert
Bir daha bir
ilgilenene
saniye.
bir saniye.
kadar
Ama konuşuyorlar Mert.
şey Mert Bey dur.
yemeği kar, e, yemeği inceleseydiniz, e, telefondan, YouTube'dan bir yerden baksaydınız, te, e, yemeği inceleseydiniz içinde ne olduğunu anlardınız.
Rahatladın mı kız, yorum yaptın tamam.
Rahatladım, rahatladım.
Şimdi bak şimdi Şimdi bu çorbanın içinde ben bunun olacağını ne bileyim, ekşili acılı çorba biliyordum da bu yoktu.
Araştırmadınız mı?
Yani uzak doğu Çin ekşilisi yapacak bilmiyordum.
Ay Pınar Hanım.
Ayrıca ben daha yemek hakkında kötü bir şey söylemedim. Dün hiç konuşmayan Kader Hanım bugün bülbül.
E kendi günü konuşacak tabii.
E, yemeğimi tabii ki de savunacağım ama hani
O zaman dün o
Savun.
çatalla çatalla dokunmanız, e, usulünüz yanlış.
zaman dün rol yapmışsınız.
Yalnız kaşıkla almanız gerekiyor.
E ne yap? E ben bunu
Zaten kaşıkla da ayırt edebilirsiniz içerisindeki malzemeleri ve sebzeleri.
edemiyorum.
Şimdi noodle olsa noodle'ı evet e, noodle gibi.
Ben bunu e noodle gibi zaten böyle yemek istiyorum.
Yesin.
Okey.
Noodle gibi.
Yediğiniz ne şu anda mesela?
Çorbadan bahsediyoruz ama.
Soya
Hayır hayır. Şu anda aldığınız, çatalla aldığınız malzemeyi bana söyler misiniz?
Zuhal Hanım söyledi, soya fasulyesiymiş.
Fasulyesi değil.
Soya filizi.
Neymiş?
Soya filizi.
Soya filizi,
Yemedim daha önce
Soya
lahana var içinde.
soya.
Lahana var.
filizi kendi ne yediğini bilmiyor
Bak az önce söyledim.
E, aynen. E canım ben her gün soya fasulye neydi?
kendisi daha. Yani.
Soya? <laughs>
Sosu.
Soya filizleri var.
Ben her gün soya filizi mi yiyorum?
Ama çatalla yemeyi biliyorsunuz.
E, makarna gibi duruyordu. Ben de onu yiyeyim dedim.
Peki.
Ne yapayım şimdi?
Artık yorum alayım Pınar senden.
Okey.
Nasıl buldun tadını?
Çorba e, beğendim.
Beğendin. Afiyet olsun.
Beğendim.
Pınar Hanım zaten neyi neyle yediğini bilmiyor. Yorum yapıyor ama gelmiş buraya kafasına göre. Yemediği, bilmediği şeyleri yorumlamaya çalışıyor. Noodle olsaydı çorbanın içerisinde çatalla yiyebilirdi ama noodlesız bir çorbayı da çatalla yemesine anlam veremedim.
Pınar Hanım çatalla yedi, biz ona da anlam veremedik. Onun bence her şey gösteriş.
Çatalla yedim çünkü o soya fasul e, filizlerine bakmak istedim. Yani ben daha önce tabii ki gördüm ama yememiştim. İncelemek istedim.
Mert sendeyiz.
Ben beğenmedim.
Niye?
Ee, şöyle acısı çok fazla.
Hiçbir şey beğenmiyorsun zaten Mert Bey.
Ee, bu kadar acı olmaz ve bu kadar yoğun olmaz bu çorba. Ee, akabinde e, soyasıyla tuzunu dengeleyememiş.
Hmm.
Ee, bana biraz ağır geldi soyası. Ee, tuzu fazla mı attınız Kader Hanım?
Şöyle içerisinde soya yok, dark soya var. Dark soya dediğimiz şey sadece rengini veren bir sostur.
Okey.
Soya biraz daha tuzlu bir sostur. Ben onu eklemedim tabii ki de. Ee, acısı zaten e, adı üstünde acılı ekşili bir çorbadır ama acısı daha sonra rahatsız etmeyecek bir acıdır diye düşünüyorum. Ben öyle yaptım, öyle tadına baktım.
Şöyle, şöyle beni rahatsız etti acısı.
Hmm.
Ee, soyasının e, çeşidini sormadım size zaten. İçinde soya olduğunu biliyorum.
Soyanın iki çeşidi vardır Mert Bey.
Ee, tamam. Sonuçta ben hani soya olduğunu biliyoruz yani hani burada şimdi iki çeşidi olup olmaması önemli değil.
Evet. Aynen.
Tuz ne kadar attınız buna?
Tuzu attıktan sonra sen e, şey ya yaptığım çorbaya göre, yaptığım e, eklediğim suya göre tuzunu ekliyorum. Yani göz kararı diyor.
Yani bana çok acı geldi. Ee, bana çok yoğun geldi.
Peki.
Ben beğenmedim.
Peki. Nazmiye.
Ee, Zuhal Hanım, şimdi şöyle e, isminde belirttiği gibi zaten acılı ekşili bir çorba hakkını vermiş. Acısı ekşisi tam yerinde ama bana göre yağı çok fazla. Üzerinde yağ parlıyor zaten. Kaşıkla şöyle bir daldırdığın zaman direkt yağ bakın.
Çok özür diliyorum ama e, içerisinde yağ yok.
Kaşıkta yağ kalıntısı var. E, ama bakın bakın ama bak
<laughs>
Aa!
böyle tuttuğunuz
Yok yok,
Yağ yokmuş
zaman
içerisinde yağ yok. Bu çorbanın
içerisinde komşular.
e,
İkinci Pınar vakası
Nazmiye Hanım.
onun
geldi.
Bu yağ değil Nazmiye
dışında bir saniye
İkinci Pınar vakası
Hanım bak.
Pınar Hanım, e,
geldi.
Bu yağ değil.
Şovcu, şovcu
e, e,
şey Nazmiye
Nazmiye geldi.
Pınar Hanım
Hanım,
Bunlar yağ değil.
susar mısınız? E, ben tamam ben şöyle yaptığım zaman bana yağ görüntüsü geldi.
İçerisinde yağ hiç yok. Yağ konulmuyor zaten çorbanın içerisine.
O yağ değil Nazmiye Hanım, o yağ değil.
O yağ değil, o
Onun dışında
Ama anlayamıyor musun yediğinde onun yağ olup olmadığını?
akışkanlığından ayrı.
e, onun dışında e, içindeki soya sosları çok fazla pişmemiş.
Cevap yok.
İnsanın ağzına kıyır kıyır geliyor.
Soya sosları pişmemiş derken?
Evet, kıyır kıyır geliyor.
Soya filizinden
Soya,
Soya
bahsediyor.
soya filizi, özür dilerim.
filizi.
Çok özür dilerim.
Ay yanlış söylediniz.
Pınar Hanım bende akıl bırakmadı.
Soya sosu dediniz.
Gerçekten sinirlerim çok zıplıyor.
Estağfurullah.
İki, iki gündür bunu karşıma tutturuyorsunuz benim.
Aa.
Benim heyheylerim geliyor.
Aşkım iştahın açılsın diye karşına oturuyorum.
Ya lütfen susun Allah aşkına.
Bu kadar güzelliği. Bir daha.
Nazmiye Hanım iki gündür Pınar Hanım'ı oturtuyorlar ama iki gündür yarışmacılar farklı, yarışmacılar hakkında yanlış yorum yapıyorsunuz.
Evet.
Yanlış yorum yapmıyorum.
Farkınız olsun. Evet.
Kafam gitti sinirden.
Nazmiye, bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Senin ya yanında oturacak ya çaprazında ya karşında.
Ama iki gündür karşımda gerçekten sinirlerimi bozuyor.
Kaçış yok. Yanına oturtalım mı?
Görüntüsüyle, o kafasındakiyle, boynundakiyle.
Yanına oturtun.
Ee, içindekiler e, tuzsuz da bir de e, ayrıca
Hayatım.
Tuzsuz.
tuzsuzdu, ben tuz
Tuzsuz mu?
Şaka.
attım.
Şaka
Şaka. Ben
Evet,
yapıyorsun.
bunu kabul etmiyorum.
Asla ben de kabul etmiyorum.
bana tuzsuz geldi.
Soya sosu ziyadesiyle tuzu var.
Asla kabul etmiyorum.
Yanlış yorum yapıyorsun. İkincisi soya var içinde, hem de iki çeşit var. Yani bayağı bir tuz tuzu var. Hissedilince tuzsuz dedin, tuz ekledim dedin, dehşet içerisindeyim.
Ben şöyle, ben gerçekten yemekleri tuzlu seven bir insanım.
O senin sorunun.
Ağzıma, ay tamam sorunum benim, ben bir şey demiyorum.
Sorun zaten, yapma, tuzu azalt hayatında.
Ee, ben tuz attım içine, tuz atarak bir de kaşıkla baktım.
Aa!
Ee, şunu söyleyeyim, benim damak tadıma uyacak bir çorba değil.
Naz
Bak, buna saygı duyarım. Sen böyle yemeklere uzak olabilirsin ama bu yemeğin
Damak.
Evet.
olup olmadığı fikrini ya da düşüncesini veya yorumunu etkilememeli.
Ee, şöyle
Zuhal Hanım dün aynısını da
Yani şimdi sana, sana hitap etmeyecek başka yemekler de olacak bu yarışmada.
yani
Ama biz ona göre puan vermiyoruz.
doğrudur. Tabii ki tabii ki ama ben e, şu anda size düşündüğümü söylemekle mükellefim.
Tabii ki, tabii beğenmem. Yani senin hoşuna gitmemiş olabilir.
Yani benim hoşuma gitmedi, ben sevmedim.
Peki. Sevmedim.
dün Zuhal Hanım aynısını bana da yaptı.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Kendisi.
Ama Mert Bey kusura
Ne yaptı?
Çorbada çorbada
bakmayın.
Mert değil, Metin Bey.
tuz Metin
Mert
Şey, Metin
Bey.
benim.
Bey özür dilerim.
Çorbada tuz koymamışsınız.
Sürekli herkesi Mert olarak görüyorsunuz masada.
Tuz yok.
Ama daha ikinci gün karıştırılır ya Metin Mert.
Metin Bey, sizin çorbanız düğün çorbasıydı. Düğün çorbasının hiç içinde olacak şey yoktu ki.
Tamam. Ama gene aynı bahaneden bundan ama tuzu güzel. Gayet güzel ya.
Patates koymuştunuz düğün çorbasının
Ama ya
Şimdi Nazmiye Hanım siz bir
içine.
Nazmiye Hanım hayatınızda hiç çorba içmemişsiniz o zaman.
doktora gidin. Bu çorbaya tuzsuz dediniz ya.
Evet.
Siz gerçekten bir doktora gidin.
Ben doktora gitmeyeyim, siz doktora gidin
Kesinlikle ağız tadınız yok.
Zevksiz bir
bence.
Yo yani
insansınız.
Ee, sizde bir problem var.
şimdi e, problemimiz yok.
Asla damak zevkiniz yok. Bu arada dediniz ki karşıma oturuyorsun. Yani bir daha böyle bir güzellik ömür boyunca göremeyeceksin Nazmiye Hanım.
Ay Allah görmeyeyim zaten, istemiyorum görmekte.
Bol bol bak kız bana. Yarışma boyunca bak bana.
Ay yok, hamile olsam bakmam size.
Doya doya bak.
Vallahi bakmam, çocuk
Doya doya bak.
Doyunca
çocuk ben size.
Ya o zaman
bak.
Doya doya bak. Bir daha böyle bir güzelliği görmeyeceksin.
Bak, doyunca bak. Ah, Hmm.
Ayrıca e, çorbayı beğendim.
Afiyet olsun.
Saat tu, tu, <laughs> ne yaptım?
Söylemiştin ama.
<laughs> He, Zuhal Hanımcığım, sadece sirke var mı acaba içinde?
Söylemiştin. Olsun, bir daha söyle. Zararı yok.
Tövbe bismillah.
Sirke.
Sirke
Sirke ya da o
Sirke
de olması gerek.
soyanın keskinliği mi?
nedir?
Sirke var onun.
Soyanın keskinliği.
Hmm, yani
Soyanın keskinliği. Ama tuz eklemeni
yo, imkansız.
Ben ekledim.
gerçekten inanılmaz bir şey.
Yanlış bir yorum ya.
Ama gerçekten senin sağlığın için bu kadar tuzlu yiyorsan
Çok tuzlu.
Ben çok seviyorum.
sen ama yeme, Allah korusun tansiyon mansiyon.
Nazmiye Hanım tuzu yok diyor çorbanın. Çorbanın içinde zaten soya var. Ve başlı başına bir tuz. Ben ekstra tuz eklemiş olsam bu sefer diyecek tuzdan yenilmeyecek, içilmeyecek.
Çorbası bana göre bir çorba değildi ama e, kıvamı, ekşiliği, acılığı hakkını vermişti.
Çorba çok güzel istediğim gibiydi. Sosu gayet güzeldi çorbası. Bir de e, içinde merak ettiğim şey lahanaydı. Lahana olduğu, olduğu için gerçekten de güzel bir tat vermişti. O yüzden beğendim.